Ben de dolaşmayacağım. Bu Bu oğlum. Omuzumda Lan oğlum. Gelicek. Lan oğlum bu neden Ben de kolunda mı? Kayıt Bu Oğlum zaten bu kadar. Oğlum güzel Pantolonunu yukarıya kaldırdı bari. Ay geri zekalı güzel. Kayıt evet gelecek <laughs> kişi benim. Bu kişi deli değil bakmayın. Ben zaten bu korkmayın. Ben. Lan geri zekalı zaten bu sağlamdır. Hemen kırılır küz gibi. Kime gösterdiniz? Tek bu Ben bu çünkü ki buna ne bak ben bu bir türlü yıkırdım. Bir daha Onun Oğlum dur önce de ne yapıyor mu? Kırılıyor, kırılıyor. <laughs> Abdurrahman'ın seni ne diyor? <laughs> mı? <Kızdırma>. oğlum. <laughs> Allah yok. Allah'ım <laughs> Büyük bir başarıydı. Gibi, mesela, o, da. o zaman şimdi söyle da tekrarlayalım. E ee, burada bir şey Evet Orada da Şimdi Abdülmenaç çelik, şimdi Abdülmenaç çelik bu sopayı eliyle kıracak. Benim kimi çektin mi? Düşünün, düşünün, Ben uh, zilloy olmayan bırak da Allah'a <laughs> <laughs> bak <laughs>